Park Part iki. Sesini kıs Ravza. Sonra arkadaşlar hiçbir şey duymuyor. Mesela annem de dahil buna. Neden? Çünkü yanımda sen varsın. Sesli sesli sen dinliyorsun. Oyun sesli oynanmaz. Kısık sesli oynanır. Diğer çocuklar. Lan. Oo, buraya insan mı? Gelmedi Allah. Bir şey yok. Ben maden yapıyorum. Kardeşim odun kırıyor. Değil mi?
Ben bunu kıracağım. Bir tane olsun.
Ravza odun kır sen.
Tamam. Odun kıracağım bununla.
O onunla kırılmaz.
Elle mi kırılır?
İstersen el, istersen
Ben el, ben elle kıracağım.
balta. Ben maden yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar bir de tahta kazma şey tahta kazma kırılırsa taş kazmaya geçmeyi düşünüyorum. Evet.
Sen neredesin?
Reklam çıkmıştı. Geri döndüm.
Abi kürekle bir şey kazabiliriz. Şöyle.
Domuz yemeyeceğim. Haram.
Arkadaşlar
Tavuk.
yanımda kürek var. Bir yanımda
<laughs> Ben impostorum.
yanım
Impostor ben. Evet. Ne yapabilirim?
impost abim de ben.
Biraz dop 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 dop.
Domuz yiyeceğim.
Hayır, haram Ravza. Şuradaki koyunu ye Ravza.
Öyle mi?
Evet.
Ben düşüneyim. Açıymışım. Abi açıymış. Tamam koyuncuk. Tamam sakin. Tamam geliyorum eşyalarım.
Bir de ben buraya geldim.
Geldim koyun.
Aha.
Et geliyorum et. Abi eti kaybettim.
Orada kömür vardı, alamadım. Aha. Orada da kömür var. Gözüme taktım.
Hı.
Arkadaşlar bir de bu part iki. Part üçü istiyorsanız like, abone, bildirim. İsterseniz bildirimi de açmanıza gerek yok. Ben öylesine dedim.
Abi ben game modda yapacağım.
Game mode yapılamaz. Ben yapabilirim. Buranın dünyanın başkanı benim şu an.
Oğlum.
Tamam. Korktum. Ben bir yatak yapayım hemen.
Yatak mı? Bana da yatak yap. İki tane yatak yap.
Biraz daha bende iki tane mi? Hı, üç tane yatak var. Yün var.
Şarjım bir.
Ama aynı renkte değil. Bir tane.
Başka bir şey yok. Abi ben de şunlar olabilir.
Hı hı, tamam.
Bunu istiyorum. Bunu
Aynı renk. Hayır, hayır. Gün üstünde yeşil yaprak. Birazdan şu creeper yok olacak bak.
benim üstüme geliyor abi.
<laughs> Kaç?
Kaçıyorum. Benim üstüme patlayacak.
Hop, yok oldular.
Nasıl? Yok mu?
Bay bay arkadaşlar.